Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Elhamdülillah, elhamdülillah. Borçlar kitabındayız. Sahih-i Buhari ve Borçlar kitabı. Ve 2401 numaralı hadis Ebu Hureyre şöyle anlatır. Bir gün Nebi Aleyhisselam'a bir adam alacağını istemek üzere geldi. Bu sırada biraz sert davrandı. Sahabiler adamı uyarmak için yönelince Nebi Aleyhisselam dedi ki, bırakın onu. Hak sahibinin hakkını dile getirme hakkı vardır. Hak sahibinin hakkını dillendirme hakkı vardır. Bu hadisten önce ara başlıkta şu hadisleri de almış bu İmam Buhari. Muhammed Aleyhisselam diyor ki, ödeme gücü bulunan kimsenin borcunu geciktirmesi, cezalandırılmasını ve onurunun kırılmasını helal kılar. Süfyan diyor ki, onurunun kırılması borcumu geciktirdi diyerek bunu insanlara duyurmaktır. Cezalandırılması ise hapsetmekle gerçekleşir diyor. Onu bırakın, hak sahibinin hakkını dile getirme hakkı vardır. Yani alacaklı hakkını ifade edebilir. Benim bu adamdan hak alacağım var deme hakkı vardır. 2402 numaralı hadis Borçlar Ana Kitabı ve Sahih Buhari. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Malını iflas eden kişide aynen bulan kimse diğer alacaklılardan önceliklidir. Malını iflas eden kişide aynen bulan kimse, malını iflas eden kişide aynen bulan kimse diğer alacaklılardan önceliklidir diyor Muhammed Aleyhisselam. Ebu Hureyre'de ben bunu işittim diyor. Ve 2403 numaralı hadis Cabir İbni Abdillah şöyle der. Borçlar Ana Kitabı ve Sahih Buhari. Bir kimse kölesini müdebber kılmıştı. Daha sonra bu kimse fakir düşmüştü. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselam bu köleyi kim benden satın alır buyurdu. Ardından Nuaym köleyi satın aldı. Resulullah bedelini teslim alıp adama geri verdi. 2404 numaralı hadis Ebu Hureyre'den Sahih Buhari Borçlar Ana Kitabı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İsrailoğullarından bir kimsenin yine İsrailoğullarından başka bir kimseden borç istediğini, onun da bir vade belirleyerek borç verdiğini anlatmıştır. Demek ki İsrailoğullarında da borçla, vade ile mal alınıp verilmiş. 2405 numaralı hadis Cabir İbni Abdillah'tan.
Babam vefat etmiş ve geride borç ve bakıma muhtaç bir aile bırakmıştı. Bunun üzerine alacaklardan borçta indirim yapmalarını istedim. Fakat onlar kabul etmedi. Ben de Nebi Aleyhisselam'a durumu arz edip ondan aracılıkta bulunmasını istedim. Alacaklar yine yapmadılar. Demek ki bir Müslüman, bir Müslüman kardeşinin borcunun düşürülmesi veya ertelenmesi için aracılık yapabilir. Nebi Aleyhisselam bana hurmaları türlerine göre tasnif et. İzk, İbn Zeyd, Lin ve Acve türünü ayrı ayrı koy. Sonra ben gelene kadar alacaklar da orada hazır bulsun buyurdu. Ben de öyle yaptım. Daha sonra Efendimiz geldi ve hurmalığa oturdu. Bütün alacaklar alacaklarını tahsil ettiği halde hurmalar sanki hiç dokunulmamış gibi eksilmeden duruyordu. Elhamdülillah. Yine Cabir İbni Abdillah'tan 2406 numaralı hadis, Borçlar Ana Kitabı, Sahih Buhari. Bir sakat deve üzerinde Resulullah ile birlikte bir gazveye katıldım. Deve yoruldu ve ben geride kaldım. Nebi Aleyhisselam da deveyi arkasından dürtükledi ve bana Medine'ye kadar binebilirsin. Deveyi bana sat buyurdu. Medine'ye yaklaşınca ben izin isteyerek ey Allah'ın Resulü ben yeni damat oldum dedim. Resulullah bakire ile mi yoksa dul ile mi evlendin diye sordu. Ben de dul ile evlendim. Çünkü babam vefat etmişti. Geride küçük çocuklar kaldı. Ben de çocukları terbiye edip yetiştirsin diye dul ile evlendim dedim. Daha sonra bana ailene git buyurdu. Ben de gittim. Dayıma deveyi sattığımı söyleyince beni ayıpladı. Çünkü devenin acizliğinden ve Resulullah'ın onu dürttüğünden bahsetmiştim. Resulullah gelince deveyi ona götürdüm. Efendimiz bana hem devenin bedelini hem deveyi hem de ganimetten bana düşen payı verdi. Allahu Ekber. Seferde Cabir'den deve alıyor. Medine'de parayı vereyim diyor. Parayı veriyor, deveyi geri iade. Hadi deve de senin, para da senin diyor. Bir de fazladan ganimetten payını da veriyor. İşte Efendimiz böyle alışveriş yapardı. Ey Müslümanlar, hiç böyle alışveriş yaptık mı hatırlar mısınız? Düşünün bakayım. Yani ben düşüneyim, sizler de düşünün. Bir Müslümanın devesi var. İyi gidemiyor. Sonra dua ediyorsunuz ve o iyileşiyor. Onu satın alıyorsunuz ama şehrine kadar, Medine'ye kadar yine o deveyle gidiyor. Sonra da deveyi tekrar iade ediyor. Hem de parasını satın aldığınızın bedelini de veriyorsunuz. Oh ne güzel değil mi? Allahu Ekber. Allahu Ekber. 2407 numaralı hadis. Bir kimse Resulullah'a gelip diyor, İbn Ömer anlatıyor. Ben alım satımda aldanıyorum dedi. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselam ona alışveriş yaptığın zaman aldatma yok ha de dedi. Bu kimse artık alışverişte hep böyle söylerdi. Ama bugün hep bunu söylemeliyiz değil mi? Diyeceğiz ki Müslümanlara alışverişte aldatma yok ha. Dikkat et.
Çünkü Allah aldatanları sevmiyor, bozguncuları sevmiyor. Ayetler var biliyorsunuz bu konuda. 2408 numaralı hadis. Muğire İbni Şube. Borçlar Ana kitabı Sahih-i Buhari. Nebi Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Allah size analara karşı gelmeyi, kız çocuklarını diri diri öldürmeyi, borcunuzu ödememeyi, hakkınız olmayan şeyi almayı haram kıldı. Allah size analara karşı gelmeyi, analara, anaların hakkı ödenmez. Kız çocuklarını diri diri öldürmeyi, borcunuzu ödememeyi, hakkınız olmayan şeyi almayı haram kıldı. Dedikodu etmeyi, çok soru sormayı ve malı zayi etmeyi de, malı boşa harcamayı da kötü gördü diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin rivayeti olarak Muğire bin Şube. Ve Borçlar Ana kitabından son hadis elhamdülillah. Borçlar Ana kitabından sonra Kitabul Husumat, davalaşmalara geçeceğiz Allah'ın izniyle. Neler neler, bütün konular ne güzel değil mi? Efendimiz'i, Efendimizin yaşadığı hayatı, Medine'yi, Müslümanları, o günkü dünyayı, kıyamete kadar Allah'ın işte sizin için örnek yazdığım, örnek saydığım ve sizden yaşamanızı istediğim hayat tarzı budur dediği bir dünyayı öğreniyoruz. İlmin şerefi bu işte, hidayet bu. Abdullah bin Ömer şöyle der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Her biriniz çobansınız ve güttüğünüz sürüden sorumlusunuz. Evet, her biriniz çobansınız ve güttüğünüz sürüden sorumlusunuz. Devlet başkanı bir çoban, halkından sorumlu. Kişi ailesinden sorumlu. Çoban ailesine karşı sorumlu, ailesinden sorumlu. Kadın kocasının evinde çoban ve kendisine tabi olanlardan sorumlu. Evdeki maldan mülkten. Hizmetçi de efendisinin malının çobanı ve ondan sorumlu. Ben bunları Resulullah'tan işittim. Zannediyorum bir de şöyle buyurdu. Kişi babasının malının çobanıdır ve bundan sorumludur. Hepiniz çobansınız, hepiniz güttüğünüz, yönettiğiniz kimselerden sorumlusunuz diyor Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Küllüküm ve feküllüküm ra'in ve küllüküm mes'ulun an raiyeti. Hepimiz sürüsünden sorumlu. Malından sorumlu, oğlundan sorumlu, kızından sorumlu, Müslüman kardeşlerinden sorumlu. Herkes, hepimiz her şeyden sorumluyuz. Elhamdülillah, elhamdülillah. Sahih-i Buhari, Kitabul Husumat, Borçlar kitabından sonra davalar, davalar, davalaşmalar. Müslümanlar arasındaki davalar nasıl oldu? Ne olacak? Bakalım. 2410 numaralı hadis. Abdullah bin Mesud, Allah kendisinden razı olsun. Bir kimseyi Resulullah'tan işittiğim şekle aykırı bir şekilde Kur'an okurken işittim.
Ben peygamberden öğrenmiştim o ayetleri ama bu farklı okuyor. Hemen onu alıp Nebi Aleyhisselam'ın huzuruna götürdüm. Efendimiz her ikiniz de güzel okuyor buyurdular. Şube, ben Resulullah'ın şöyle dediğini zannediyorum. Kitabınız hakkında ihtilafa düşmeyin. Sizden öncekiler kitapları hakkında görüş ayrılığına düştüler ve helak oldular. Kitabınız hakkında ayrılığa düşmeyin. Sizden öncekiler kitap hakkında ayrılığa düştüler ve helak oldular. Ebu Hureyre, Allah kendisinden razı olsun, şöyle anlatır. 2411 numaralı hadis. 2411 numaralı hadis. Ana başlık davalar, davalaşmalar, Kitab-ül Husumat. Biri Müslüman, diğeri Yahudi olan iki kişi birbirlerine sövdüler. Müslüman, alemler içinde Muhammed'i seçen Allah'a yemin olsun ki demiş. Yahudi ise alemler içinde Musa'yı seçen Allah'a yemin olsun ki demiş. Sonra Müslüman elini kaldırıp Yahudinin yüzüne bir tokat attı. Yahudi de Nebi Aleyhisselam'a gelip durumu anlattı. Nebi Aleyhisselam Müslüman'ı çağırıp durum sordu. O da anlattı. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Biliyorsunuz davalarda iki tarafı dinlenmeden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hükme bağlamazdı ve Müslümanlara da bunu tavsiye ederdi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, beni Musa'dan daha hayırlı tutmayın. Çünkü kıyamet günü bütün insanlar baygınlık geçirecek, ben de bayılacağım. Fakat ilk ayılan ben olacağım. O sırada Musa arşa tutunmuş bir vaziyettedir. Bilmiyorum o ya benden önce ayılıp arşa tutundu ya da Allah onu bayılmaktan müstesna tuttu. Önceden bayılmıştı ya Musa Aleyhisselam dünyada bir defa. Ya Rabbi, Ya Rabbi bana kendini göster deyince dağa tecelli etti ve Musa Aleyhisselam bayıldı. Ondan dolayı mı bayılmadı Musa Aleyhisselam yoksa benden önce mi ayıldı bilmiyorum diyor Muhammed Aleyhisselam. Yalnız Musa'yı beni Musa'dan üstün tutmayın diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yani peygamberleri böyle yarıştırmayın dediğini de anlıyoruz sanki. Evet. Ebu Said el-Hudri şöyle anlatır. Halbuki yine biliyorsunuz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, yine ben Yunus İbni Metta ile ilgili, Yunus Aleyhisselam'la ilgili sözleri de var. Ayrıca şu şu özelliklerim var, bunda fahır, övülmek yok sözleri de var. Allah bize iman isterken hiçbir peygamber diğerinden ayırt etmeyeceğimiz sözleri var. Peygamberlerin bazılarını diğerlerinden farklı kıldık ayetleri var. Hepsini beraber değerlendireceğiz Allah'ın izniyle. Ebu Said el-Hudri şöyle anlatır. 2412 numaralı hadis, Sahih Buhari, Davalaşmalar kitabı, Kitab-ül Husumat. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oturuyorken bir Yahudi gelerek, ey Kasım'ın babası, ey Belkasım, Ashabından bir kimse yüzüme vurdu dedi. Nebi Aleyhisselam kim olduğunu sorunca Yahudi Ensardan bir kimse dedi. Çağır onu dedi Efendimiz. Sahabi gelince ona vurdun mu dedi. Sahabi şöyle cevap verdi. Ben onu çarşıda bütün insanlık içinde Musa'yı seçen Allah'a yemin olsun ki diye yemin ederken içtim. Ben de ey pislik Muhammed'den bile mi dedim. Bir anda sinirlenerek yüzüne vurdum. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberler arasında üstünlük yarışı yapmayınız. Kıyamet günü insanlar bayılacak, ölecek. Ben yerden ayılıp ilk çıkan kimse olacağım. O sırada Musa arşın sütunlarından birine tutunmuş bir vaziyette olacaktır. Bilmiyorum o ya bayılanlar içindeydi ya da ilk bayıldığı Sina Dağı'nda hesabı görülmüştü diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. La tuhayyiru beynel enbiya. Peygamberler arasında seçim yapmayın, üstünlük yarışı yapmayın diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allah ve peygamber ne diyorsa biz de öyle diyeceğiz. 2413 numaralı hadis Sahih-i Buhari Kitabul Husumat Davalaşmalar Kitabı ve Enes Ravi, Enes bin Malik. Bir Yahudi iki taş arasında bir Müslümanın başını ezmiş, yaralamıştı. Ona bunu sana kim yaptı, falan mı yoksa falan mı diye soruldu. En sonunda o Yahudinin ismi geçince başıyla onun olduğunu ima etti. Sonra Yahudi yaptığını itiraf etti. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselam emretti. Onun başı da iki taş arasında ezilip yaralandı. Ya Rabbi bizi yanlışlardan koru ya Rabbi. 2414 numaralı hadis. Sahih-i Buhari Davalaşmalar Kitabı, Kitab-ı Husumat, Ravi İbni Ömer. Bir kimse alışverişte aldanıyordu. Resulullah ona alışveriş yaparken aldatma yok de buyurdu. Artık o kimse alışverişlerinde böyle söylendi. Gidiyor bir şey alıp alacak, verecek. Diyor ki aha aldatmaca yok. 2415 numaralı hadis Cabir'den. Başka hiçbir malı bulunmayan bir kimse kölesini azat etmişti. Nebi Aleyhisselam onun bu tasarrufunu kabul etmedi. Sonra o köleyi Nuaym İbni Enneham satın aldı. Yani adama tekrar parası verildi. Adamın hiçbir şey yok. Bir kölesi var, onu da sat. Yiyecek ekmeğe muhtaç. Olmaz dedi Peygamberimiz. 2416 numaralı hadis. 2417 numaralı hadis. Abdullah İbni Mesud. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den nakleder. Sahih Buhari, Kitab-ı Husumat. Kim bir Müslümanın malını elde edebilmek için yalan yere yemin ederse, kıyamet günü Allah'ı kendisine kızmış bir şekilde bulacaktır.
Kim yalan yere yemin ederek bir Müslümanın malını elde ederse, elde etmek için yalan yere yemin ederse Allah'ı kendisine kıyamet günü kızmış bir şekilde karşıda bulur. Eş'as şöyle der: Allah'a yemin ederim ki bu olay benimle ilgilidir. Benimle bir Yahudi arasında bir arazi meselesi vardı. Yahudi arazinin benim olduğunu inkar etti. Ben de olayı Resulullah'a arz ettim. Bana şahidin delilin var mı diye sordu. Ben de hayır diye cevap verdim. Yahudi'ye yemin et buyurdu. Ben de ey Allah'ın Resulü bu durumda yemin eder ve benim malımı elde eder dedim. Bunun üzerine Allah, Allah'a olan ahit ve yeminleri karşılığında az bir bedeli satın alanlar var ya, işte onların ahirette hiçbir nasibi yoktur. Abdullah babası Kâb bin Malik'ten şunu nakleder. 2418 numaralı hadis, Sahih-i Buhari Davalaşmalar kitabı. Kâb İbni Ebi Hadrad'den alacağını mescitte istemişti. Bu sırada sesleri o kadar yükseldi ki ta Nebi Aleyhisselam'a kadar ulaştı. Efendimiz o sırada evindeydi. Odasının perdesini aralayıp ey Kâb diye seslendi. Kâb, emrinize amadeyim ey Allah'ın Resulü diye cevap verdi. Yarısını ima ederek alacağını indir dedi. Yani yarısı. 10 alacağın varsa 5 al. Kâb da indirdim ey Allah'ın Resulü dedi. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İbni Ebi Hadrad'ı artık kalan borcunu da öde dedi. Elhamdülillah. Nasıl? Efendimizin hakemliği güzel değil mi? Alacaklı borçlu kavga ediyor, bağırışıyorlar. Alacaklıya diyor ki yarısını indir. Ötekine de hadi öde. Bu indirdim tamam. 2419 numaralı hadis. Abdurrahman İbni Abdülkari şöyle anlatır. Ömer İbni Hattab'ı şöyle derken işittim. Davalaşmalar kitabı Sahih Buhari. Hakim İbni Hizam'ın oğlu Hişam'ı Furkan suresini benim okuduğumdan farklı bir şekilde okurken işittim. Hakim İbni Hizam'ın oğlu Hişam'ı Furkan suresini benim okuduğum şeklin dışında bir şekilde okurken işittim. Resulullah bu sureyi bana okutmuştu, öğretmişti. Neredeyse onu hemen durduracaktım. Fakat tamamlaması için biraz mühlet verdim. Sonra hemen ridasından, elbisesinden tutup Efendimiz'e götürerek ben bu adamı senin bana okuttuğundan farklı bir şekilde Kur'an okurken işittim dedim diyor Ömerül Faruk. Resulullah bana onu bırak dedi. Ona da oku buyurdu. Adam okudu. Resulullah Kur'an bu şekilde indirildi buyurdu. Sonra bana oku dedi. Ben de okudum. Bana da Kur'an bu şekilde indirildi. Muhakkak ki Kur'an 7 harf üzere indirildi. Hangisi kolayınıza geliyorsa öyle okuyun buyurdu. Kur'an 7 harf üzere indirildi. Hangisi kolayınıza giderse öylece okuyun buyurdu. 2420 numaralı hadis Ebu Hüreyre'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Kitab-ı Husumat, Davalaşmalar kitabı. İçimden namaz için ezan okunmasını emrettikten sonra namazı gitmeyerek namaz için cemaate gelmeyenlerin evlerine gidip evlerini yakmayı geçirdim diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Ayşe annemiz şöyle anlatır. 2421 numaralı hadis. Abid İbni Zem'a ve Sa'd İbni Ebi Vakkas, Zem'a'nın cariyesinin oğlunun nesebiyle ilgili olarak davalaştılar. Sahih Buhari Kitabul Husumat, Davalar kitabı. Sa'd dedi ki Allah'ın Resulü, kardeşim Zem'a bana Mekke'ye gittiğin zaman cariyemin oğluna alıp bak, çünkü o benim oğlumdur diye vasiyette bulunmuştu dedi. Abid İbni Zem'a ise o çocuk benim kardeşim olur. Babamın cariyesinin oğludur. Babamın nikahı altındayken doğmuştur dedi. Evet. Nebi Aleyhisselam çocuğun açıkça Ukbe'ye benzediğini gördü. Sonra ey Abd İbni Zema, çocuk senindir. Çünkü çocuk kimin nikahı altında doğmuşsa ona ait olur. Ey Sevde, sen de bundan sonra çocuğa karşı nikah düşen kimselere örtündüğün gibi örtün buyurdu. Evet, çocuğu ona verdi ama yasadan dolayı. Çocuk kimin yatağında doğmuşsa onundur. Zina edene de ancak mahcu şey olur. Zina eden de bir şey yok. İşte yaptığı iş o kendi günahıyla karşı karşıya kalır diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. 2422 numaralı hadis. Ebu Hüreyre şöyle anlatır. Davalaşmalar kitabı, ana başlık, davalaşmalar ve Sahih Buhari. Resulullah Necid tarafına bir süvari grubu gönderdi. Müfreze beraberinde Beni Hanife kabilesinden Yemamelilerin efendisi olan Sümame adında birini getirip mescidin bir diğerine bağladılar. Esir alınmış adam. Nebi Aleyhisselam onun yanına gelip ey Sümame ne düşünüyorsun diye sordu. Sümame hayır düşünmüyorum diye cevap verdi. Bunun üzerine Efendimiz yani hayır düşünüyorum diye cevap verdi. Bunun üzerine Efendimiz onu salıverin buyurdu. Ve sonra da o adam Müslüman oldu. Başka rivayetlerden öğreniyoruz yanlış hatırlamıyorsam. Ve 2423 numaralı hadis. Sahih-i Buhari Davalaşmalar kitabı. Sa'd İbni Ebi Said, Said İbni Ebi Said, Ebu Hureyre'nin şöyle dediğini işittim diyor. Resulullah Necid tarafına bir süvari grubu gönderdi, atlı savaş grubu. Müfreze beraberinde Beni Hanife kabilesinden Sümame İbni Usal adında birini getirip mescidin bir diğerine bağladılar. 2424 numaralı hadis. Kâb İbni Malik el-Ensari'nin nakledildiğine göre Kâb İbni Malik el-Ensari'den naklediliyor. Onun Abdullah İbni Ebi Hadrat el-Eslemi'de bir alacağı vardı. Onunla karşılaşınca hem de mescitte borcunu ondan istedi. Konuşurlarken sesini yükselttiler. Sesleri Nebi Aleyhisselam'a kadar ulaşınca Efendimiz onların yanına geldi ve ey Kâb diyerek eliyle borcunun yarısını indirmesini istedi. Sonra Kâb yarısını alıp yarısından vazgeçti.
Ve 2425 numaralı hadis. Elhamdülillah. Yeni bir ana başlık yitik malla gelmeden, evet, ondan önce davalaşmalar ilgili son hadisi okuyoruz. 2425 numaralı hadis. Mesruk naklediyor. Habbab şöyle anlatır diyor. Ana başlık Kitab-ül Husumat, davalar kitabı ve Sahih Buhari. Ben cahiliyet döneminde demirciydim. As bin Vail'den dirhem alacağım vardı. Alacağımı istemek için ona gittim. Bana Muhammed'i inkar etmedikçe sana borcu ödemem dedi. Ben de hayır, vallahi Allah seni öldürüp tekrar diriltinceye kadar Muhammed'i inkar etmem dedim. Yani mümkün değil, olmaz dedi. O da bana o halde beni bırak, öleyim, diriltileyim, sonra bana mal ve çocuk verilsin de ben de borcumu ödeyeyim dedi. Bunun üzerine ayetlerimizi inkar edip de bana mal ve çocuklar verilecek diyen kimseyi gördün mü ayeti nazil oldu. Yeni bir ana başlık Kitabun fil lukatta, yitik mal. Evet. Yitik mallarla ilgili hadisler okuyacağız ve buraya kadar geldik ve devam edeceğiz. Allah'ın izniyle sonra daha ne konular ne konular, zulüm ve haksızlıklarla ilgili hadisler ve diğer hadisler Allah'ın izniyle. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.